Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Narsisist ama aramalarda narsist diye yazdığı için biz de narsist diye söyleyelim. Narsistlerin on iki söylediği cümle, bu cümlelerin aslında ne anlama geldiğinden bahsediyorum bugün. Narsistler dili bizim kullandığımızdan farklı bir şekilde kullanıyorlar. Sözleri başta öyle görünmese de acı vermek ve manipüle etmek için kullanıyorlar. Normal bir insanın ağzından çıktığı zaman masum görünen her söz bir narsistin ağzından çıktığında hançer gibidir. İşte bu yüzden narsistin konuştuğunun ne anlama geldiğini anlamak çok önemlidir. Bu şekilde sizi doğru olmayan şeylere de inandıramaz. Narsistlerin söylediklerini ve gerçekte ne anlama geldiklerini öğrenmek hayat kurtaran bir tekniktir. Oluşabilecek uzun bir sorun, travmanın ötesine geçebilecek bir durumdan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Senin acı çektiğini görmeye sadistçe bir ihtiyacı var. Bu yüzden de konuştuğu her kelime aslında bir intikam. Birincisi, neden bu kadar zorlanıyorsun? Bu muhtemelen bir dövüş sırasında olacaktır. Ondan bıktın ve tartışmaya başladın. Bu tartışma ikinizin de bağırmasına neden olur. Ona ihtiyacı olmadığını düşündüğü için cevaplanamayan her türlü soruyu soruyorsun. Bu tartışmanın ortasında sana dönüyor ve şu soruyu soruyor. Neden bu kadar zorlanıyorsun? Normal Türkçe'ye çevirdiğimizde bu şu anlama gelir. Neden yapmanı söylediğim şeyi yapmıyorsun? Veya neden itaat etmiyorsun? Kendine ait bir zihnin olduğunu bilmek onu rahatsız ediyor. Onu dinlemediğiniz ve onun istediği gibi davranmadığınız için hayal kırıklığına uğradı. Sert davranmıyorsun ama sadece kontrolünü kaybettiğin için sinirlendi. İkincisi, sende ciddi bir sorun var. Bu her şey için kavga ederken olabilir. Örneğin yapmaması gereken bir şey yaptığında onunla yüzleşmek istediğinizde bu cevabı alabilirsiniz. Veya işte olan herhangi bir şey hakkında onunla konuşmak istediğinizde. Duygularını ifade ediyorsun. Sadece yaptığın bunu dürüstçe ifade edip ona söylemek. Sende ciddi bir sorun var. Bunu düşünmek için deli olmalısın. Eşlik edebilir. Bunlar narsistlerin sizi gaza getirmeye çalıştıklarında kullandığı cümlelerdir. Her ne sebeple olursa olsun suçlunun sen olduğuna seni inandırmaya çalışıyorlar. Bu şekilde sizin kırılgan olup olmadığınızdan emin olmaya çalışır. Çünkü sizi manipüle etmek istiyor. Bu durumda da zihinsel ve duygusal olarak yeterince kırılgan mısınız bunu öğrenmeye çalışıyor. Bu sözler sevdiğiniz birinin ağzından çıktığında inanmaya başlayabilirsiniz. Diğer kurduğu bir cümlede geçmişim hakkında konuşmayı sevmiyorum. Duygularını bu adama karşı geliştirmeye başladığında Doğal olarak ona geçmişte yaşadıklarıyla ilgili sorular sorabilirsin. Bu rahatlatıcı bir şey. Size incindiğini, çok şey yaşamış olduğunu anlatmış olabilir. Her zaman geçmişini bugün olduğu duruma bir bahane olarak kullanabilir. Ancak yine de sizinle geçmiş hakkında tam olarak net bir şekilde konuşmamıştır. Ne zaman soru sorsan bunun onu incittiğini söylüyordur. Geçmişim hakkında konuşmayı sevmiyorum. Şu anda gördüğün kişiyi <laughs> özenle yarattım demenin başka bir versiyonu aslında. Neden? Konuşmaya başlarsam yalan söylediğimi anlarsın. Einstein demiş ki yalan söyleyen insanın çok zeki olması lazım ki söylediği yalanları unutmasın. Çünkü konuşmaya başlarsa hikayesinde tutarsızlıklar göreceksin. Bu da sadece küçük planlarına zarar vermiş olur. Diğer bir cümlesi, böyle hissettiğin için çok üzgünüm. Birinin size duygularınız için üzgün olduğunu söylediğinde o kişiden uzaklaşın arkadaşlar. Böyle hissettiğin için çok üzgünümle böyle hissettirdiğim için çok üzgünüm ifadelerinde büyük bir fark vardır. Kulağa öyle gelebilir diye duygularınızı kabul ettiği anlamına gelmez. Aslında bunun tam tersi. Tartışmayı bitirmek için duygularını geçersiz kılıyor. Bunu gerçekten umursadığına inandırmak için söylüyor. Üzüldüğü tek şey senin onun planlarına uymaman. Hiç düşünmeden kabul etmen gereken bir şeyden seni sorumlu tutuyor. Onun için sizin duygularınızın hiçbir önemi yok. İstediği her şeyi elde ettiği sürece sana nasıl hissettirdiği onun umurunda bile değil. Diğer bir konuşması da eski sevgililerimin hepsi deliydi, psikopattı. Bu erkek bu cümleyi kurduğunda bilin ki bu en büyük kırmızı bayraklardan biri. Bir narsistin gözünde hiç kimse yeterince iyi değildir. Bu yüzden bütün eski sevgilileri sefil bir ilişki için hatalı. Bu yüzden bütün eski sevgilileri arızalı ona göre. Bu ifadenin arkasında yatan anlam şudur arkadaşlar. Eski sevgililerim deliydi, arızalıydı. Çünkü onları ben yaptım. Onların tepkisini uyandırmak için her şeyi ben yaptım. Akıllarını kaybetmelerini sağlamak için basmam gereken bütün düğmeleri kullandım. Yeterince dikkatli olmazsan sen de onlar gibi deli olursun. Muhtemelen o kızlara ve onların akıl sağlığına verdiği zarardan dolayı kesinlikle pişmanlık duymuyordur. Hiç kimse bir narsistle ilişkisinin çıkış yolunda çıldırmadan bırakmaz. Diğer kurduğu cümle, seninle konuşmak imkansız. Bir narsistle konuştuğunuzu bildiğinizde bunu anlamak kolaydır. Seninle konuşmak imkansız derken ne demek istiyor? Neden çeneni kapatıp söylediğim yalanlara inanmıyorsun demek istiyor. <laughs> Eğer yapabilseydi size sadece yalanlar sunup onlara şartsız İnanmanızı sağlamaya çalışırlar. Ondan ve niyetlerinden şüphelenmeye başladığınız anda, olduğuna inandığınız şey için savaşmaya başladığınızda onun egosuna hakaret ediyorsun. Egosuna da hakaret ettiğinizde çileden çıkıyor ve o zaman böyle şeyler söylemeye başlıyor. Seninle konuşması imkansız çünkü yalanlarını satın almıyorsun. Bir diğer söylediği cümle, ben buyum, beni olduğum gibi kabul etmelisin. Bu çok kez duyduğumuz bir cümle. Birisi neden kişiliğiyle ilgili bir şeyi değiştirmesi gerektiğini söylediğimizde ve bunu anlamadığında bu cümleyi bahane olarak kullanır. Beni sev ya da terk et. Elbette bu cümle çok kolay söylense de ilişkiler emek istiyor. Çok çaba sarf etmek ve değişikliklerin yapılması gerekiyor. Özellikle bir narsistle ilişki içindeyken bu böyledir. Sadece o kadar da kötü olmadığına inanmak istiyorsun. Bir şeyden şikayet ettiğinizde ve ona karşı ateş ettiğinizde ben buyum, beni olduğum gibi sevmelisin. Aslında demek istediği şu: bir saniyeliğine şikayet etmeyi kesemez misin? Tüm kusurlarımı görmezden gelmene ihtiyacım var. Çünkü onların altında ben mükemmelim. Hiçbir narsist kendisinde bir sorun olduğunu kabul etmek istemez. Hele ki bunu söylüyorsanız bundan hiç haz etmez. Gerçek neden bu. Diğer bir cümlesi, beni hiç sevmedin. Ah, klasik çizgi. <laughs> Hayatındaki bir narsist seni bununla hiç suçladı mı? Ne yaptığını ya da ondan ayrılmak istediğin sonucuna nasıl vardığını anlamıyor gibi görünüyor. Onun görünüşüne göre orada herhangi bir yanlış bir şey yok. Bu yüzden de bir tür sorunun olmalı. İşte o zaman beni hiç sevmedin diyor. Aslında bu söz şu anlama geliyor. Bir sonraki hamlemi bulabilmem için kendime biraz zaman kazanmam <laughs> gerekiyor. Veya başka bir anlam şu da olabilir. Yanında olmaktan ve şikayetlerini dinlemekten nefret ediyorum. Ama ne zaman istersem benim için orada olsan iyi olur. Senin de yapacağın tek iş bu. Ya da şuna benzer bir şey olabilir. Beni terk ediyorsun da ne demek? Sana her zaman çok iyi davrandım. Karşılığında aldığım şey bu mu? En baştan beni aslında hiç sevmemişsin. Aslında onun yerine kendini seçtiğin an düşüncesi şudur. Kendine ait bir kişilik bozukluğu yok. O senin hüsnü kuruntun. Kendisiyle alakalı bir sorun yok. Seni seviyorum. Narsistlerin kayıtsız yaratıklar olduğunu anlamalısınız. Kendilerinden başka birini sevmenin ne olduğunu bilmiyorlar. Bu yüzden söyledikleri her şeyin arkasında belirli bir anlam yatar. Bir narsist bir başkası için reel duygular üretmez. Sana seni seviyorum dediğinde söylemek istediği şu anlama geliyor. Sana sahibim. Sen benimsin. Bu nedenle gitmeyeceğinden emin olmam gerekiyor. Buna inanmaya başlayana kadar da Seni aşkla bombalamam <laughs> gerekiyor. Muhtemelen de en tuhaf zamanlarda bunu söylüyordur. Kedi ve köpek gibi kavga etmenize rağmen duymak istediğiniz her şeyi söylüyor. Bunlar sadece manipülasyon teknikleri. Bir narsist <laughs> size tekrar saldırmaya başlamadan önce size güvence vermek ister. Seni seviyorum kavga ortasında bile sizi manipüle etmek için söylenecek sözlerden biridir. Ve bir diğeri, kimse sana inanmayacak. Narsistik kişilik bozukluğu olan biriyle birlikte olduğunuzda sizi izole ederler. Seni herkesten ve her şeyden uzak tutarlar. Öyle ki yaşadıklarını onlara anlatsan kimsenin umursamayacağını zannedersin. Seni herhangi bir şekilde suistimal ederse kimseye bir şey söylemeyeceğine dair emin olmak için bunu yapar. Bunu biliyor, bu yüzden de onun kimse sana inanmayacak sözü şu anlama geliyor. Seni deli olduğuna inandırdığımda birinin sana güveneceğini düşünmen çok komik. Etrafındaki herkesi bana inanmaları için manipüle ettim. Sana inanacak birkaç kişi olabilir. Onlara gidip yardım istemeyeceğinden emin olmam gerekiyor. Bunu da riske edemez. Gitmene ve birinden yardım istemene izin vermez. Çünkü bu ondan uzaklaşacağın anlamına geliyor. Diğer bir cümlesi, hiç kimse seni benim kadar sevemez. Dışarı çıkıp bir başkasının peşine düşmeye karar verirsen, egosu paramparça olacağından onun için yanıp tutuşmaya devam etmeni istiyor. Onun mantığına göre en büyük önceliğin o olmalı. Kimse seni benim kadar sevemez konuşması bir narsistin konuşmasıdır. Gidemezsin, buna izin vermiyorum. Sen bana aitsin. Dışarıda sana çok iyi davranacak insanlar olsa bile bunu öğrenmene izin vermiyorum. Neden? Çünkü ben senin başına gelen en güzel şeyim de ondan. Bu seni sevdiği için değil. Sadece egosunu konuşturuyor. Egosu paramparça olacağı için buna izin vermek istemiyor. Bir diğer cümlesi, dramadan nefret ederim. Narsistlerin çoğu zaman söyledikleri şeyler mantıklı değildir. Ne zaman kavga etsen gözlerindeki o ışıltıyı görürken nasıl dramadan nefret ettiğini söyleyebilir? Bu konuda çok başarılıdırlar. Ancak dramadan nefret ettiğini söylüyor. Peki bu nasıl olacak? Ne zaman dramadan nefret ettiğini söylüyorsa şu anlama geliyor. Tam olarak beklediğim şey bu. Her şeyin etrafında drama yaratıyorum ve sen bu tuzağa düşüyorsun. Bu kadar işte, biraz daha bağır. Hadi bir olay çıkaralım da herkes bize baksın. Muhtemelen merak ettiğiniz şey Birisi nasıl bunun normal olduğunu düşünebilir? Ama inanın bana kendisi için sayabileceğinizden daha fazla mazeret uyduruyor. Ne zaman dramadan nefret ettiğini söylerse şunu bilin ki bu onun hazırlıklı olmadığı türden bir dramadır. Yanlış yaptığı bir şey yüzünden olay çıkarmanıza hazır değil. Böylece bu sözcüklerin aslında bir narsistin ağzından çıktığında ne anlama geldiğini öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.